Silvan Barajı ve Sulama Projesi'ni bugün milletvekilimiz, bölge müdürümüz, ilçeden arkadaşlarımız hep birlikte, il başkanımız beraber geldik, yerinde bir incelemede bulunalım. Çalışmalar hangi aşamada onu bir yerinde görelim diye bölgedeyiz. Silvan Barajı ve Sulama Projesi ana barajla beraber, Silvan Barajı ile beraber alt 7 barajdan oluşan, yani toplam 8 barajın olduğu ve sulama tesisleriyle beraber aslında 31 ayrı işin olduğu ve bugünkü 2021 yılı yılbaşı fiyatlarıyla sadece inşaat kısmı 20 milyar TL'lik büyükçe bir iş, büyükçe bir kamu yatırımı. Şu ana kadar projenin alt barajlarından Kuruçay Barajı'nda su tuttuk arkadaşlar. Pamukçay Barajı'nda su tuttuk. Başlar Barajı'nda su tuttuk. Ambar Barajı'nda inşallah 2021'in sonunda su tutmaya başlayacağız. Kıbrıs Barajı'nda şu anda inşaat devam ediyor. Bulaklıdere Barajı'nın ihalesi inşallah 2021'in sonunda yapılacak ve son alt baraj olan Karacalar Barajı'nın ihalesi de inşallah 2022'de yapılmış olacak. Değerli arkadaşlar, tabii Silvan projesinin şu an üzerinde bulunduğumuz en önemli yatırımı ana baraj. Bu ana baraj gövdesi kaya dolgu ve ön yüzeyi beton kaplama. Avrupa'nın ve Türkiye'nin en yüksek barajı 175,5 metre yüksekliğiyle, bu özelliğiyle, yani kaya dolgu ve ön yüzeyi beton ve 7,3 milyar metreküp rezervuar hacmi var barajımızın. Büyükçe bir baraj. Tabii barajın sadece inşaat maliyeti değil, bir de bugünkü rakamlarla 4 milyar TL'lik de kamulaştırma maliyeti var ki şu anda kamulaştırma işlemlerine de devam ediyoruz. İnşallah bir aksilik çıkmazsa, kamulaştırmayı tamamlayabilirsek, su tuttuğumuz alanların kamulaştırmasını tamamlayabilirsek 2022 sonunda inşallah su tutmuş olacağız. Yani ana baraj ve alttaki 7 barajla beraber 2 milyon 350 bin dekarlık alan sulanacak. Bu çok büyük bir alan ve tamamlandığında Silvan Barajı Diyarbakır'da 305 bin insana yeni istihdam olanağı sağlayacak ve yıllık bugünkü rakamlarla 3,5 milyarlık bir tarımsal gayri safi milli hasılı oluşturacak. Diyarbakır'ın özellikle Silvan, Bismil ve Sur ilçemizin Çiftçilerin gelirini çok yukarı çekecek. Özellikle bölgedeki sanayi tarımsal ürünleri, pamuk gibi, mısır gibi üretimini artıracak ve Diyarbakır'ı gerçek bir tarımsal üretim merkezine dönüştürecek. Bugün de Diyarbakır bir tarımsal üretim merkezidir ama Silvan Barajı bittiğinde gerçek bir tarımsal üretim merkezine dönüşecek inşallah. Arkadaşlar, 2022 yılında az önce bölge müdürümüz bilgi verirken söyledi. İnşallah 75 bin dekarlık, dönümlük alanda Kuruçay ve Pamukçay barajlarımızdan ve Başlar Barajımızdan ilk sulamaya başlayacağız arkadaşlar. O barajlarımız az önce ifade ettiğim gibi su tutuyoruz. İlk sulamasına da 2022 yılında proje başlamış olacak. Ama projenin nihai bitmesi, hem barajın bitmesi, devam eden iki tane büyük tünelimiz var arkadaşlar. Babakaya ve Silvan Tüneli, 19 kilometrelik iki tane büyük tünel var. Biraz sonra Babakaya Tüneli'ne sizinle beraber girmiş olacağız. O tünellerin tamamlanması ve 97 kilometrelik ana kanalın cazibeyle çalışacak olan saniyede 211 metreküp su taşıyacak büyük bir nehir arkadaşlar. Projenin tamamında %20'ler civarındayız. İnşallah projenin tamamlanmasıyla ülkemiz, bölgemiz, Diyarbakır'ımız çok büyük bir tarımsal ivmeyi de yakalamış olacak. Şu anda santral binası devam ediyor. 160 megawattlık bir enerji santrali de olacak. Ama tekrar ediyorum, barajın ve projenin esas amacı ve maksadı sulama. Silvan Barajı'nı ve bölgedeki sulama projelerini önemseyen, sürekli takip eden Sayın Cumhurbaşkanımıza, Tarım ve Orman Bakanımıza, DSİ Genel Müdürlüğümüz, Genel Müdürümüz ve çalışanlarına, bölgede görev yapan hem müteahhit firmamıza hem DSİ'nin görevlilerine ve az önce sizinle beraber gezdiğimiz, maalesef üzülerek ifade ediyoruz. Biz Silvan'da, Diyarbakır'da halkın yaşamını kolaylaştırmak için, halkın gelirini artırmak için Türkiye'nin en büyük kamu yatırımını yapıyoruz. Ama burada çalışan bölgenin çocukları, Kürt çocuklarını gelip bir ahlaksız örgüt öldürmesin diye de koca bir güvenlik teşkilatı kurmak zorunda kalmışız. Bu da bizim üzüntümüz ama biz her koşulda inşallah bu proje tamamlanacak ve halkın hizmetine sunulacaktır. Ben çok teşekkür ediyorum.